Geçenlerde kitaplarımı karıştırırken şöyle bir cümleye rast geldim ve resmen irkildim. Diyor ki burada 83 milyar nörona ve trilyonlarca bağlantıya sahip olan insan beyni evrendeki en karmaşık sistemdir. Evrendeki en karmaşık sistem. Bu sonuca varan bir insanın beyni. Bunu okuyan ve şimdi de izleyip anlamaya çalışanlar da birer insan beyni. Hepimiz evrenin en karmaşık sistemini kullanıyoruz tam da şu anda. Bu kitapta 83 milyar nöron yazıyor ama yapılan araştırmalar bu sayının 100 milyar civarına kadar çıktığını gösteriyor. İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisindeki yıldız sayısı kadar nöron var beynimizde ve bunlar tıpkı bir ağ gibi birbirine bağlanmış durumda. Şimdi size daha da enteresan bir şey göstereceğim. Bir tarafta nöronlardan oluşan bu ağı aratalım. Neurons Web yazalım ve çıkan görsellere tıklayalım. Şimdi de diğer tarafta Cosmic Web yani kozmik ağ ifadesini aratalım. Çıkan sonuçlara bakar mısınız? Bu görsellerden hangisi beyne, hangisi evrene ait? Şimdi bunlardan iki tanesini seçip daha yakından inceleyelim. Birinde nöronların sinaptik bağlantılarını görüyoruz. Diğerinde ise galaksi kümeleri ve aralarındaki madde ve karanlık madde filamentlerini. Peki bu benzerlikten nasıl bir sonuç çıkartabiliriz? Felsefi bir sonuç. Evren dediğimiz şey düşünen, bağlantı kuran canlı bir beyinden başka bir şey değildir. Ya da şiirsel bir sonuç. Kafamda tüm bir evreni taşıyorum. Peki ya bilimsel bir sonuç? Bunun için ölçüm yapmamız gerekiyor. İtalya'dan biri astrofizikçi, diğeri de beyin bilimci iki bilim insanı tam da bu konuyu araştırmış. Kozmik Web ve nöronal network arasında sayısal bir karşılaştırma yapmış. Beynimizdeki nöronlar akson ve dendritler aracılığıyla birbirine bağlanmış durumda. Şu anda siz bu videoyu izledikçe ve yeni bir şeyler öğrendikçe kafanızda noktaları birleştiren bulmacalarda olduğu gibi yeni bazı bağlantılar oluşturuyorsunuz. Bugüne kadar oluşturduğunuz 100 trilyon civarındaki bağlantı sizi siz yapan şey. Bunlarla beni, karşınızdaki kişileri değerlendiriyor ve bir dünya görüşü oluşturuyorsunuz. Gelin şimdi bir de evren görüşü oluşturalım. Çünkü o da bir ağ.
Bilimsel ölçüm araçlarımızın bugün geldiği noktaya göre gözlemleyebildiğimiz evren yaklaşık 90 milyar ışık yılı çapında. İçinde trilyonlarca galaksi var ve her galakside de milyarlarca yıldız. Birbirine yakın olan galaksiler kümeler halinde gruplanıyor. Örneğin bize en yakın Andromeda galaksisi ya da Triangulum galaksisi ya da buna benzer 50 kadar galaksi lokal bir grup oluşturuyor. Bunlar da çok daha büyük bir grupta birleşiyor. Yine örneğin biz Virgo süpercluster'ının bir parçasıyız. Bu gruplar ve kümelerin arası tamamen boş değil. Milyonlarca ışık yılı uzunluğunda madde ve karanlık madde filamentleriyle birbirlerine bağlanıyor. Dolayısıyla evren galaksi grupları ve kümelerinin birbirine bağlandığı devasa bir ağ gibi düşünülebilir. İşte buna kozmik ağ adı veriliyor. Ve izlediğiniz animasyon zamanın başlangıcından günümüze bu ağın nasıl oluştuğunu simüle ediyor. Evreni, bu kozmik ağ ne zaman düşünsem işte yaklaşık bu büyüklükteki beynimin içinde şimşekler çakmaya başlar. Görsel benzerlikler bizim için her zaman çekici ama bazen de yanıltıcı olmuştur. Psikolojide buna apofenia adı veriliyor. İlgisiz veya rastgele şeyler arasında bir bağlantı veya anlamlı bir model algılama eğilimi. İnsan beyniyle kozmik ağ arasındaki benzerlikleri düşünürken böyle bir yanılgıya düşmemek için az önce sözünü ettiğim araştırmada sayısal kıyaslamalar yapılmış. Araştırmacılar insan beyninin korteksinden yani dış katmanından 4 mikrometre inceliğinde dilimler almış. Bu katman bizim duyularımızdan gelen bilgileri işleyen, konuşma ve düşünme işlemlerimizi gerçekleştiren kısım. Sonra da evrenden bir kesit almışlar. Toplam 1 milyon kübik megaparsek uzaydan 25 megaparsek inceliğinde dilimler. İnceliği dediğime bakmayın, bir parsek 3.26 ışık yılı, yani beyinden alınan parçalara göre epeyce bir kalın. Ama aralarında belli bir oran var. Beyne farklı uzaklıklardan baktığımızda bu benzerlik hemen göze çarpmıyor. Ama belli bir yakınlaştırma oranına ulaştığınızda enteresan benzerlikler ortaya çıkıyor. Soldaki görsel 40 kat büyütülmüş insan beyni kesiti. Her bir kenarı 1,5 milimetre uzunluğunda. Sağda kozmolojik simülasyon görselinden alınan parçanın her bir kenarı ise 300 milyon ışık yılı uzunluğunda. Araştırmacılar bu görsel benzerliği objektif olarak ölçebilmek için iki teknik kullanmış. Biri ağ derecesi merkeziliği. Bununla ağ bağlantılarının uzunluğunu ve bağlantı açılarını ölçümlemişler. İnsan beynindeki nöronun çekirdeği yani nükleusun çapı akson ve dendrit bağlantılarının uzunluğundan çok daha küçük.
Benzer şekilde galaksi kümelerinin çapı da onları birbirine bağlayan filamentlerin uzunluğundan çok daha kısa. Araştırmacılar ikinci ölçüm yöntemi olarak da kümeleme katsayısını kullanmış. Her bağlantı düğümüne, ki bu beyinde nöron ve evrende de galaksi kümesi oluyor, İşte bunların bitişik yapı miktarını ölçüp bu yapıyı ağ içindeki rastgele bir noktayla karşılaştırmışlar. Amaç her iki ağ yapısındaki rastgelelik ve organizasyon kıyaslamasını yapabilmek. Bu ölçümle de dikkate değer benzerlikler saptanmış. Bakın, ağ yapılarını her yerde görebiliriz. Ağaçların dalları da bulutların oluşumu ya da sudaki türbülans gibi konuların içinde de. Fakat bu biyolojik ve fiziksel ağ yapıları doğada fraktal geometri şeklinde kendini gösteriyor. Yani hangi ölçekte bakarsak bakalım kendini tekrar ediyormuş gibi gözüküyor. Ama insan beyni ve evren öyle değil. Farklı ölçeklerde baktığımızda tamamen farklı görünebiliyor. O yüzden araştırmacılar tezlerini tam da şöyle bir cümleyle bitirmişler. Bu iki sistemin mekansal ölçeklerindeki dramatik eşitsizliklere rağmen benzer ağ konfigürasyonlarının tamamen farklı fiziksel süreçlerin etkileşiminden ortaya çıkabileceği ve benzer karmaşıklık ve kendi kendine organizasyon seviyelerine yol açabileceği gerçeğine işaret ediyor. Ne demek bu? Beyin ve evren farklı süreçlerden geçerek oluşuyor elbette. Birinde biyoloji, diğerinde kütle çekimi çok etken bir rol oynuyor ama her ikisi de benzer şekilde gelişiyor. Beynimizin %77'si su, evrenin %73'ü karanlık enerji. Bunlar tabii ki ağın parçası değil. Oradaki boşlukları dolduran pasif materyal ya da enerji. Ama bana göre en çarpıcı benzerlik ne biliyor musunuz? Hani evrenden alınan bir kesit vardı ya, sonuçta o bir fotoğraf değil. Verilere dayalı olarak oluşturulmuş bir bilgisayar simülasyonu. İşte simüle edilmiş evren modellerini haritalamak için gereken bilgisayar verisi miktarı yaklaşık olarak insan beyninin bellek depolama sınırları kadar. Benzerliklerin belli bir ölçekte ortaya çıktığını söylemiştim ya sizlere. Kozmik ağın görünür hale geldiği ölçeklerde gözlemlenebilir evrenin evrimini simüle etmek için 1 ila 5 petabayt arasında veriye ihtiyaç duyuluyor. Ortalama 2,5-3 petabaytlık bir bilgiden söz ediyoruz. İnsan beyninin toplam depolama kapasitesinin de yaklaşık 2,5 petabayt olduğu tahmin ediliyor. Bu ne demek? Eğer isterse bir insan teorik olarak gözlemlenebilir evren yapısının önemli bir bölümünü beyninin içinde depolayabilir. Ya da tersi, kozmik ağ Yine teorik olarak bir insanın bir ömür boyu elde ettiği deneyimlerin verilerini depolayabilir. O zaman biz de teorik olarak bundan hem felsefi hem de şiirsel çıkarımlar yapmaya devam edebiliriz. Evreni içindeki tüm bağlantılarıyla tam burada anlamaya çalışıyoruz. Kendi kafamızda taşıdığımız minik evrenin tam içinde. Ve orada milyarlarca nöron, milyarlarca yıldıza dokunuyor.